Kartalın konduğu yerdi Nikomedia. Doğu ile batının birleştiği şehir Nikomedia.
Kayıp Roma İmparatorluk Başkenti Nikomedia'ya dair şimdiye kadar bulunmuş en büyük arkeolojik buluntu grubu. Ve rölyeflerin üzerindeki hikayeler, anlatılan tasvirler Nikomedia'nın tarihine ışık tutuyor. Yazılı kaynaklardan edinemediğimiz bilgileri edinebiliyoruz.
Diocletianus'un rüyası gerçek oldu. Gelişti, büyüdü ve yayıldı. Kim bilebilirdi ki bu şehrin koskoca Doğu Roma İmparatorluğu'na 46 yıl boyunca başkentlik yapıp dünyanın dördüncü büyük şehri olacağı. Nikomedia yıkılmış bugün, toprağın altında ve ben sessizce ağlasam doyasıya.
Devletler otağı kenttin dün kadar yakın. Şimdi yarılan toprağın altındasın. Deli misin nesin? Böyle suskun, böyle emin. Dev yapıların vardı dün kadar yakın. Ah Nikomedia, Nikomedia, senden yücesi var mıdır?
İzmit Belediyesi, Sahne İzmit ekibi, Halk Dansları ekibi, muhteşem çocuklar var, muhteşem üretkenler, gerçekten çok emek veriyorlar ve bunu gönüllülük esasıyla İzmit halkı adına yapıyorlar. Ben şahidim ve birçok koreografisinden yazımına kadar oyunlarının dışarıdan destek almaksızın her şeyi kendileri yapıyorlar. Ve bugünkü sahne şovu da gerçekten muhteşemdi. Tabii ki alanında uzman Ceren Hanım'ın muhteşem katkılarıyla birlikte daha da güzel hale gelmiş.
Beğendim gerçekten.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ağlayarak diyeyim, bazı sahnelerde öyle.
Evet, ayaklarınıza teşekkür ediyorum.
Harika oldu. Ellerinize sağlık.
Önemmenin ötesinde önemli bir mesaj.
Zamandır çalışıyor.
Bu kadar sıkıntılar, bu kadar zorluk, bu kadar engeller içinde bunların yapılabilmiş olması ve toplumla bütünleştirilmesi çok güzel. 100. yıl için de çok güzel bir motivasyon ve çok güzel bir örnek oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Uzun zamandır.
Bayıldım, gençlik çıkıp oynayasım geldi.